Herkese merhaba. Bugünkü konumuz özgüvenli, kendine güvenen çocuklar yetiştirmek. Bu aslında çok erken çağlarda başlıyor. Daha 8 ayda BLW ile başlıyor. BLW demek Baby Led Weaning, İngilizce kelimenin kısaltılmışıdır. Türkçe'ye çevirirsek bırak bebek kendi yesin ama anne babalar bunu daha çok BLW olarak biliyor. Bu neden önemli? Çünkü Avrupa standartlarında çocuklar yetiştirmek istiyorsak buna ilk başta 8 aylıkken bebeğin eline yemek vererek, kendi kendine yemek yemesine fırsat vererek buna başlıyoruz. Eğer bunu yapmazsak aylarca, yıllarca püreyle çocuğumuzu kaşıkla beslemeye başlıyoruz. Hatta televizyonun karşısında, reklamların karşısında, parkta peşinden koşarak yemek yedirmeye başlıyoruz. Arkasından ne geliyor? Çocuk 1-2 yaşlarına geliyor, yürümeye, koşmaya başlıyor. Haliyle düşüyor. Hemen aman aman diye kaldırıyoruz. 3 yaşına geliyor, çorabını kendince çıkarıp giymesine izin vermiyoruz. Biraz daha büyüyor, giyinmesine izin vermiyoruz. Ayakkabılarını bağlamasına izin vermiyoruz. Belki iyi niyetliyiz ama Türk anne babaları ne yazık ki aslında farkına varmadan çocuklarına kötülük yapıyorlar. Özetle tekrar BLW'ye dönersek anneler neden BLW'den kaçınıyorlar? 1. Etraf kirleniyor, pisleniyor diye, çocuk aç kalır diye ve de en büyük korkuları da boğazına bir şey kaçarsa diye. Oysa bu korku yersiz. Hiçbirimiz bugüne kadar gazetenin ikinci sayfasında, üçüncü sayfasında yemek yerken boğulan ve ölen bir bebek haberi hiç görmemiştir. Oysa hepimizin karşısına en az 15-20 kere uçak kazası haberi gelmiştir. Yani ne kadar seyrek olduğunu anlatmak için söylüyorum. Bir bebeğin yemek yerken boğazına bir şey kaçıp boğulması neredeyse imkansız. Lütfen öksürmekle, öğürmekle, kusar gibi olmakla boğulmayı birbirine karıştırmayalım. Çünkü nefes borusunun üzerinde adeta bir klozet kapağı gibi glotis dediğimiz bir kapak var. Ve refleks olarak yemek borusu yutarken, yutma hareketi sırasında bu kapak otomatik olarak kapanıyor ve boğazımıza, nefes borumuza bir şey kaçması önlenmiş oluyor. Diyelim bir kaza oldu, refleks geç devreye girdi ve yanlışlıkla nefes borusuna kaçar gibi oldu. O zaman da çok güçlü bir öksürük refleksimiz var. Bu devreye giriyor ve kaçan gıda, yabancı cisim hızla dışarı atılıyor. Ne zaman müdahale etmeliyiz? Öncelikle çocuk eğer boğazına bir şey kaçtığını fark ettiniz ve öksürmüyor, hızla saniyeler içinde rengi mor renge dönüyor, siyanoze oluyorsa hemen müdahale edilmeli.
Eğer öksürüyorsa sabırla beklemek lazım. Çocuk güçlü bir şekilde öksürüyor ve sonunda atabilir. Eğer atmıyor, giderek öksürükler zayıflıyor ve yine saniyeler içinde rengi koyulaşıyor, morarmaya başlıyorsa yine müdahale etmek gerekiyor. Bu müdahalenin adı mutlaka bir yerlerde rastlamışsınızdır. Heimlich manevrası. Özellikle bebeklerde Heimlich manevrasının nasıl yapılacağını size keyifli bir canlandırma videosuyla paylaşmak istedim. 9 aylık Kutay isimli bebeğimiz geçenlerde bana kontrole geldiğinde sorguladığımda annesi yemek vermeye son derece korkuyordu. Bugün anlattıklarımı konuştuk ve kendilerine Heimlich manevrasını nasıl yapacaklarını anlattım. Biraz sonra bunun videosunu izleyeceksiniz. Kutay ve ailesine çok teşekkür ediyorum bu konunun videosunun çekilmesine bana yardımcı oldukları için. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Lütfen korkmayın, çocuklarınızı özgüvenli bir şekilde yetiştirmeye devam edin. Göreceksiniz okula alışmak da daha kolay olacak, hayatta başarılı olmak da daha kolay olacak, daha iyi anne babalar olacaklar, hayatta daha başarılı olacaklar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Evet, şöyle.
Çekiyorum.
Bebeğimizin eğer boğazına bir şey kaçtığını fark edersek, uzun süre öksürdüğü halde rengi değişip morarıyorsa, bebeğimizi şu şekilde elimize koyup biraz baş aşağı çok hızlı bir şekilde, şu anda yapmayacağım.
Evet. Evet.
Çok hızlı bir şekilde hem sırtına vuruyoruz hem de ileri doğru bir itme hareketi yapıyoruz.
İttiriyoruz.
Genellikle hop diye böyle dışarı doğru fırlar.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyorum.
<laughs>